Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim'imizin tamamını Fatiha suresinden son suresi olan Nas suresine kadar adın soyadın gibi ezber bilmeye hafızlık denir. Bir müminin şehitlikten sonra Allah yolunda elde edebileceği en muhteşem sevaplardan faziletlerden bu ümmetin büyüklerinden olma yolundaki basamaklardan birisidir hafızlık. Hafızlık gerçekten güçlü bir ezber zekasını hatta ezber zekasının da bir miktar derin bölümünü isteyen bir meziyettir. Çok iyi matematiksel zekaya sahip olduğu halde bir insan hafızlık yapamayabilir. Kur'an'ın bütününü ezberleyemeyebilir. Hafızlık bütün ümmeti Muhammed'in farz olarak yapması gereken bir ibadet değildir. Rabbimiz, Allah'ımız herkes Kur'an'ımı ezberleyecek dememiştir. Bütün Müslümanların ya Müslümansın ya değilsin denebilecek ezber bilmesi, gereken şey Fatiha suresidir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi. Bunu bilmeden Müslüman olarak yaşamak mümkün değil çünkü namaz kılmak mümkün değil. Fatiha suresi dışında herkes bir yarış içindedir. Bilebildiği kadar Kur'an'dan bilir. Bilemediğini de Allah'ın rahmetine sığınır ama Fatiha suresi şart. Hafızlık için özel bir zeka, özel bir gayret, iyi bir hoca, iyi bir zemin ve fırsat gerekir. Kime nasip olduysa o yapar. Ama farz değil. Nafile bir ibadettir. Farzı kifayedir. Bir şehirde, bir köyde, bir kasabada bir kişi, iki kişi hafız oldu mu gerisi bu vebalden kurtulurlar. Gerisine nafile haline yani yaparsan sevap, yapmasan günahın yok haline gelir. Arapça Kur'an dilidir. Arapçamız Kur'an'ımızın dilidir. Arapça yabancı dil değildir. Dili kurur insanın Arapçayı yabancı dil olarak görürse, Arapçamız Arapların dili de değildir. Ümmeti Muhammed'in dilidir. Dolayısıyla Ümmeti Muhammed'in içinden olmak, Ümmeti Muhammed'le ayakta durmaya azmetmiş olmak, kıyamet günü Ümmeti Muhammed diye çağrıldığında insanlar Buradayım demenin zevklerinden birisidir Arapça bilmek. Ama Arapça da farz değildir. Arapça bilmeyenler kıyamet günü cehenneme girmezler. Arap oldukları, çok iyi Arapça bildikleri halde nice müşrikler cehennem kütüğü olarak cehenneme girecekler. Maazallah. Arapça bilinirse İslam namına, şeriat ve din namına muhteşem bir yatırım yapılmış olur. Ama Arapça farz değildir. Tıpkı hafızlık gibi. Arapça mı önce? Hafızlık mı önce? Hangisi daha önemli diye sorduğumuzda eğer bir Müslümanın, bir gencin, bir hanım mümine hanımefendinin hem hafızlık yapmak hem Arapça imkanı varsa her ikisini de yapmalı. Hayır. Sadece hafıza kabiliyeti yeten hafızlık yapmalı. Arapça zekası ki Arapça demek bir nebze ezber, bir nebze de muhakeme zekası, matematiksel zeka demektir. Hafızlıktan farklı olarak. Kimin zekası neye uygunsa o onu yapmalı. İkisine uygun olan ikisini de yapmalı. Ama yapışık ikiz değildir hafızlıkla Arapça. Pek çok insan mükemmel Arapça öğrenebildiği halde hafızlık yapmıyor olabilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Tersi de olabilir, ikisi de olabilir. İyi Müslümanlık olsun, ikisi de olmasın olabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.